Yazın nemli olmayan yörelerde güneş altında meyve ve sebzeleri kurutmak hem sağlıklı hem de çok kolaydır. Ben de her sene kış hazırlığı olarak çokça meyve ve sebze kuruturum ve bununla ilgili kanalımda birçok içerik paylaştım, izleyebilirsiniz. Kışın da evin içinde güneş olmadan sağlıklı meyve ve sebze kurutmak çok kolay. Bugün bu içerikle karşınızdayım. Bu arada İzmir Ödemiş'ten herkese merhabalar ve kanalıma hoş geldiniz. Ben emekli resim öğretmeni Hatice Taşkoyan. Sizlere ara ara çok sevdiğim geri dönüşüm projelerini, bazen tasarlamış olduğum örgü modellerini, bazen de bugünkü gibi mutfağımdan sağlıklı atıştırmalık tarifleri vermeye çalışıyorum. Kurutacağım yeşillik ve sebzeleri tertemiz birkaç su yıkadım. Bunların arasında maydanoz, pancar yaprağı, ıspanak, kereviz, kereviz sapı, dereotu, soğan, kırmızı soğan ve sarımsak var. Yıkadığım bu yeşillik ve sebzeler örtünün üzerinde kuruya dursun. Sağlıklı kuruyabilmesi için hafif neminin gitmesi gerekir. Esas olarak kalorifer peteklerinin üzerinde kurutacağız ve bunun için bize bu yağlı kağıt, fırın kağıtları gerekli ve fırın kağıtlarını ikiye katlayıp beyaz ahşap tutkalı ile uzun ve kısa kenarından yapıştırdım. Daha sağlam olması için de tekrar bir santim katlayıp her iki kenarını ikinci kez yapıştırdım ve birçok kese kağıdı hazırladım. Beyaz tutkal ile iyi yapışmakta. Silikon tabancasıyla denedim. E, hemen ayrıldı. Ama bunun yerine tutkalınız yoksa toplu iğne ile de kenarlarını biraz sonra anlatacağım. E, toplu iğne ile de tutturabiliriz. Ve sırasıyla soğandan başladım. Patates gibi yan yatay e, halkalar halinde ince ince kestim. Bu şekilde birçok yeşillik, sebze, meyve dilimleyebilirsiniz. Ben bu fikri nereden e, buldum? Beni takip eden e, meyve kurutma videomun altına yorum yazan Dilek Yeşil Kanat'tan e, fikir aldım ve o kadar güzel yorum yazmış ki o da bu şekilde birçok kışın sebzeleri kurutup çorbalarda kullanacak şekilde çeşniler hazırlıyormuş. Ve buradan fikir alarak ben de ilk defa bu sene bu e, yeşillik ve sebzeleri kuruttum ama sonuç muhteşem oldu. Gördüğünüz şekilde kese kağıdı hazırlamazsanız toplu iğne ile kıvırarak kenarlarından bu şekilde biraz da terzilik yaparak tutturabilirsiniz. E, ince olarak yerleştirdim soğanları yatay olarak ve peteğin üzerine koydum. Şimdi geri kalan dilimlediğim soğanları, sarımsakları da aynı şekilde fırın kağıdını ikiye katlayıp yerleştirdim.
Ve gördüğünüz gibi yeşillikleri de hafif nemi gidinceye kadar kurudular. Ve bunların sap kısımlarını, bu dereotunu kestim. Aynı şekilde kenarlarından toplu iğneyle tutturdum. Hatta karışmasın diye e, üzerine dereotu yazdım. Maydanozu da aynı yöntemle saplarını, fazlalıklarını kestim. İkiye katladığım bu yağlı kağıdın içerisine yerleştirdim ve güzelce tekrar kıvırarak toplu iğne ile gördüğünüz şekilde tutturdum. İster kese kağıdı yapabilirsiniz, ister bu şekilde tutturabilirsiniz. Dilek Hanım soğan, sarımsakları kurutup, ayrıca yeşillikleri kurutup bunları bir kavanozda toplayıp çorbalar için çeşni olarak kullanıyormuş ve lezzeti harika oluyormuş. Ben videonun sonunda sizlere bir de çorba pişireceğim. Gerçekten lezzeti yerinde oldu. Ayrıca hazırladığım bu kuruttuğum e, sebze ve yeşillikleri rondodan geçirip ben de bir çeşni hazırlıyorum ama kahvaltıda bile kullanıyorum şu anda. Kerevizleri de patates dilimler gibi yatay e, kestikten sonra aynı yöntemle yağlı kağıdın içerisine yerleştirdim. Ama kalorifer peteğin üzerine yerleştirirken kaymaması, bir yerde toplanmaması için altına ekmek tahtası koyarak taşıdım. Bu hazırladığım kese kağıtları da kurudu. Sırasıyla sebzeleri içerisine bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Pancar, ıspanak, kereviz sapları bu şekilde. Bunların kenarlarının sadece uç kısımlarını toplu iğne ile tutturabilirsiniz. Kuruması da kimisi bir iki günde, kimisi bir haftada olmakta. Bizim evde sıcak seven olmadığından kalorifer sıcaklığı yirmi bir yirmi ikiyi geçmemekte. Bazen güneşli havalarda on sekize bile düşürdüğümüz olmakta. Bu yüzden kalorifer peteğinin üzerinde kuruma süresi herkesin evdeki sıcaklığına göre değişebilir. Gözlemlediğiniz gibi çeyizleri serdim. Kalorifer peteklerin üzeri doldu ama sonucu muhteşem. Muhakkak deneyiniz derim. Ara ara yağlı kağıtların bir kenarlarını açıp kontrol ederek kurumalarını gözlemleyebilirsiniz. Dereotu, maydanoz bir iki günde kurumakta ama tamamını ben bir hafta sonra kalorifer peteklerin üzerinden aldım. Biraz sonra e, rondodan e, bunların tamamını e, geçeceğim. E, gördüğünüz şekilde harika kurumuşlar. Ve bir de bu yağlı kağıtları tekrar tekrar kullanabiliriz. Kurutma sırasında kullanabiliriz. Kerevizler harika kurumuş. Karnabaharı da denemek istiyorum. Dilek Hanım havuca kadar kurutmuş. Gerçekten harika kurumuşlar.
Ben bu kurutma yöntemine bayıldım. Neden? Yağlı kağıtların içerisinde kapalı olarak kalorifer peteklerinin üzerinde de belli bir ısıda yavaş yavaş sağlıklı olarak kurudukları için artık bundan sonra bu şekilde birçok meyveleri, aynı yöntemle sebzeleri, yeşillikleri kuruturum. Ee, videonun sonunda da biraz önce dediğim gibi bir çorba pişireceğim. Kendi yaptığım tarhana çorbasının içerisine bu çeşniden kattım. Ve bu yağlı kağıtları da muhakkak ikinci, üçüncü kez kullanabiliriz. Genişçe bir cam kase aldım. Tıpkı yazın nane kuruttuktan sonra elimizde ovaladığımız gibi, e, kuruyan bu yeşillikleri bu cam kasenin içerisinde, e, elimle ufaladım, ovdum. Bu şekilde kuruyan bütün yeşillikleri cam kasenin içerisinde ufaladım. Kerevizlerin o kök kısımlarındaki beyazlıklar ve bazı yerler, e, diğer yeşilliklerdeki tabii ki ufalanınca geçmemekte. Ve daha sonra bir süzgünün içerisine bu ufaladığım yeşillikleri alıp tekrar cam kasenin içerisine el ile bastırarak arada da tarhana eler gibi eleyerek alta ince bir tozun geçmesini sağladım. Eledikten sonra süzgünün üzerinde kalan bu iri parçaları da rondoya alıp, e, geçtim. Ama benim rondom eskidiğinden, biraz emektar olduğundan bu işlemi birkaç kez tekrar ettim. Bu şekilde süzgüye aldım. Elimle bastırıp alta geçmesini sağladım ama birkaç kez rondodan geçtim. Tekrar gerideki kereviz, soğan, sarımsakları da direkt rondoya alıp, e, bu şekilde parçaladım. Yine aynı şekilde süzgünün içerisine alıp, e, kalan iri parçaları da bu sefer, e, elimde baharat, kimyon öğütücü, kahve öğütücü küçük bir aparat vardı. Bunun içerisine ilave ederek hemen bir iki saniyede un haline getirdi. Hiç elemeden direkt kabın içerisine yerleştirdim. Şimdi de yazın kurutmuş olduğum yeşil biberlerim vardı. Tabii kuruyunca kıpkırmızı oldular. Ee, onların sap kısımlarını çıkardım. Çekirdeklerini çok ayıklamadım. Bunları da rondodan geçtikten sonra bu diğer malzemelerin içerisine ilave ettim. Rondonun kapağını hemen birden açmayalım çünkü çok toz tutmakta. Biraz dinlendikten sonra açalım. İçerisine bu karışımın bir iki çorba kaşığı zeytinyağı, yine bir bir buçuk çorba kaşığı kaya tuzu ilave edip iyice karıştırdıktan sonra, e, cam kavanozlara alalım.
Bu çeşniyi nerede saklayalım? Uzun süre sonra kullanacaksak buzdolabında, ama kısa zamanda tüketeceksek bir ay zarfında dışarıda kalabilir. Sabah kahvaltısı için zeytinlerin üzerine serptim. Nefis oldu, deneyebilirsiniz. Yine kanalımda paylaştığım kahvaltılık sos tarifini vermiştim. İzleyebilirsiniz. Bol yağ ve bu sosu da yerleştirip üzerine birkaç çay kaşığı çeşniden ilave ettim. Harika oldu. Bunu da deneyebilirsiniz. Şimdi tarhana çorbası yapalım. Yine e, sos yemeklerde kullanmak için hazırlamıştım. Bunun da tarifi var. Biraz zeytinyağı, biraz sos e, pişirdim. Tekrar soğuk su ilave ettim. Biraz tuz damak tadına göre. Bu tarhana tarifi de var kanalımda, izleyebilirsiniz. Göz kararı da tarhana ilave edip bolca karıştırdım. Dibini tutmasın. Her zaman buzluğumda haşlanmış kuru fasulye olur. Bir parça da bunu ilave ettim. Bir iki çay kaşığı da hazırladığım bu çeşniden ilave edip kaynayıncaya kadar karıştırdım. Sizlere İzmir Ödemiş'ten sesleniyorum. Buraya yerleştim ama asıl memleketim Manisa Demirci. Orada sobanın üzerinde pişen tarhanaların lezzeti bambaşkadır. İçerisine muhakkak bu şekilde kuru fasulye ilave ederler. Kahvaltıda kullandım, çorbada kullandım. Farklı yerlerde de denenebilir ve tadına bakalım. Harika olmuş gerçekten. Muhakkak deneyiniz derim. Ben artık her hafta pazara çıktıkça fazla sebze alıp yıkadığım bu yeşillikleri biraz kurutup yine bu fırın kağıtlarının içerisinde kurutmaya devam ediyorum. Tabii ki meyve kurutmaları da denedim. Ee, elma, ayva, portakal. Kış meyvelerinden muz, kivi, diğer meyvelerin hepsi rahatlıkla kurutulabilir. Hepsinin de lezzetine baktım. Gerçekten yazın kuruttuğum meyveler tadında ve sağlıklı kurumuşlar. Sizler de bu meyve kurutmayı da aynı yöntemle deneyebilirsiniz. Fırın kağıtların içerisinde portakal da gerçekten lezzetli olmuş. Nefis. Kullanmadıklarımı da kaldırıyorum. Evet, sizlere bugün elimden geldiğince, dilimden döndüğünce kışında meyve ve sebze kurutulur onu anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik İzmir Ödemiş'ten hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, sağlıkla kalınız diyorum.